Tamam, ben enginar da alayım ya.
Tabii.
Bir paket de limon alayım. Tabii efendim.
Abi yeşillik ister miyiz? Dereotu falan, maydanoz, nane, dereotu.
Dört tane de enginar alayım.
Yok, sağ ol. Tamam. Dört tane mi anne?
Hı hı. Dolmalık olmasın yalnız.
Şöyle yine.
Yani, yani evet, eski günleri hatırladım birden sesi duyunca. Fırladım çıktım hemen.
Nasıldı eskiler? Biraz anlatır mısınız?
Ya işte böyle kapıya geliyordu, alışveriş yapıyorduk. Pazara da gidiliyordu ama yani bu daha güzel tabii günlük olunca.
Hı hı. Uygulama nasıl?
Uygulama harika, harika. Yani çıkamayanlar altmış beş yaş üstü mesela ka- ayağına geliyor. Harika, çok güzel. Kesinlikle kalabalık, gidilecek gibi değil. Yani her ne kadar mesafe olsa, maske olsa da gidilecek gibi değil. Bu harika yani, çok hoşuma gitti benim.
Çok teşekkür ederiz. İsim soy isim de alalım.
<laughs> Sağ olun. Sevil Tekeli.
Çok
Başka babacığım?
Domates.
Domates de var. Abi bir tane domates.
Bunlar beş tane değil mi baba?
Dört tane abi.
Hı hı.
Evet, ben içeriden dışarı doğru alayım diyorum ama.
Aynen yapacağım ben de.
Sen, sen şey yap.
Elli kuruş çıkar mı?
elli kuruş mu?
Yok, var mı sende?
Yok, bozuk yok.
Yok, yok ya.
Ben mi alayım onu?
Taşıyayım mı?
Şuraya bırak da abim versin orada. Heh, tamam. Ya şey var mı?
Ayarladım.
Tamam.
Bozuk paramız yok maşallah.
Evet amcacığım, sizi alalım.
Buyurun.
üç kilo domates.
Domates var abi. Ver abi.
Buradan aldım onun yerine. Bir daha gelirler nasıl olsa sonra.
Buyur amcacığım. Sıradakini alayım abi.
Buyurun.
Çıkmayacak eğer. Ay ne kadar güzel oldu ya. Eskiyi hatırladım.
Abi bir tane farklı domates var.
on lira.
Sizde var mı abi? Ondan var. Var.
Ver on lira ver. Ver yirmi lira bana.
Tamam ver abi yirmiyi.
Al.
Buyur. Teşekkürler abi.
Eyvallah.
Ben portakal istedim bir kilo.
Tamam.
Portakal iki kilo baba, olur mu?
Şöyle iki kiloluk poşetlerde.
Tamam aldık. Ya, yarım kilo domates istiyor.
Başka? Domates o da iki kiloluk poşetlerde olabilir mi?
Al sen de abi.
Ha, yok, bir kilo fazla gelir. Onu bırak kalsın o zaman.
Tamam. Tamam.
Şu enginarları küçükleri alırsan üç tane dört tane.
Şöyle iyi mi?
E, kalabalıkta en az beş yüz metre, bir, bir kilometre sıra varmış. Bu daha rahat tabii, daha güzel.
Yapılan hizmetten memnunuz. Sağ olsunlar. Düşünenler sağ olsun. Çalışanlar sağ olsun. Emekçiler sağ olsun. Çiftçilerimiz de sağ olsun. Onların sayesinde çünkü bunları alıyoruz.
Evet.
Sizlere de teşekkür ederim.
Ya bu ayağınıza gelmeseydi ne yapacaktınız?
E ne yapacaktım? Ya pazarı bekleyeceğim, ya gidemeyeceğim, ya, ya çocuklarıma haber edeceğim. Çünkü eczaneye geldim ben yani ilaç almaya. Sesi duyunca döndüm geldim. Yani çok memnunum.
Al.
Baba bozulmuş çıkmaz değil mi? Birlik.
Vallahi kaç para istiyorsun birlik?
Dört buçuk çıkarsa
Bak bakalım. Var mı?
çıktı.
iki, üç, dört lira ver abi.
Tamam olsun, fark etmez. Şunu bir vereyim hemen içeri.
Doldur şunun içine. At at at.
Abi ilk önce eng- enginarı koyalım baba. En...
Yok yok onu ben alırım elime.
Yok, onları koy, enginarı eline verelim.
Tamam.
Zaten yakınız ya.
Olmadı.
Sağ ol, teşekkürler.
Çok memnun kaldım. Ayağımıza kadar geldi. Allah razı olsun sebep olanlardan. Yoksa o kalabalığa, kalabalığa girip alışverişimizi yapmak zorunda kalacaktık. Yani bizim için çok çok güzel bir hizmet bu. Herkese çok çok teşekkür ederim. Sebep olanlara çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar.
Ortam.
Kesinlikle, kesinlikle yani. Evet, kapımızın önüne gelmiş tertemiz bir ortamımız. Yani daha ne isteyelim? Allah bin kere razı olsun. Çok memnunuz yani.
İsim soy isim de.
Çalışmadan çok memnunuz. Güler Öner.
Çok teşekkür ederim.
Günleri ne zaman geleceksiniz?
Ee, büyük ihtimal pazar bugün günlerden salı mı?
Vallahi çıkamayacaktım, çok iyi oldu.
Tamam.
Bir de patlıcan istiyorum.
Evdeyiz, bir yere gittiğimiz yok, o daha rahat.
Bir de çilek istiyorum.
Ama çok güzel, çok güzel bir hizmet bu.
Hep bir de fiyatlara göre baktım da.
Harika bir hizmet.
on, yirmi,
Vallahi inan marketlere gitmek istemiyorum ben.
yirmi dört.
Harika bir hizmet.
Sevgili Gaziemirliler, İzmir Büyükşehir Belediyesi denetiminde Seyyar Pazar kapınızda. Siz evinizde, pazar mahallenizde.
Bir anda bütün dünyam karardı. Bu sesle sokaklar yankılandı. Domates, biber, patlıcan. Biber, patlıcan.
Sevgili Gaziemirliler, İzmir Büyükşehir Belediyesi denetiminde pazar mahallenizde.
İki günde bir buraya geldim. İki günde bir gelecek.
Biberin acı olmayanı var mı? Var, kalisyon var. Biber ne Ne kadar sadece?
Biber bir kilo beş lira. beş lira.
Tamam, hepsi?
on beş, on sekiz lira. Domates var abi, yeşillik var, marul var.
Sevgili Gaziemirliler, İzmir Büyük
Pazara gitmek istemiyordum çünkü neden? Bizim pazara gitmemiz herkese zarar. Ne kadar kalabalık olursa o kadar zarar. Böyle bir hizmet vermesi Büyükşehir Belediyesi'ne, hele hele İzmir Belediyesi'ne tebrik ediyorum. Ondan Allah razı olsun. Düşünenlerden de, sizlerden de. Ayağımıza kadar hizmet geliyor. Daha ne isteyeceğiz yani? Pazara gitmemiz herkese zararımız demektir bizim. Yalan değil mi? Bakın her şey hijyen, her şey torbada. Herkes pazara gitmek ister ama sakıncalı bu durum. Herkes birbirini korumak zorunda.
Gençler gidiyor gene ama biz yaşlıyız, biz hiç gidemiyoruz.
Bence. Bence. Hayır, gençlerin de gitmemesi gerekiyor.
Biz yani çocuklarımız getirirse yiyoruz, getirmezse evdeki kurulardan idare ediyoruz. İlaçlarımızı mesela hiç alamıyoruz. Yani bazı hizmetler güzel ama bazıları da bilmiyorum.
Bu hizmetin gelmesi çok güzel bir şey. Gerçekten.
Ya sizin için nasıl oldu? Hiç çıkamıyordunuz.
Hiç çıkamıyoruz. Çocuğum getirirse mesela iş dönüşü çalışıyor. Markette çalışıyor. Getirirse idare ediyoruz. Getirmezse evdeki kurulardan şey yapıyoruz. Bereket vardı yani evimizde, her şeyimiz vardı. Sıkıntı çekmedik. Ama böyle olması çok daha güzel tabii.
Teşekkür. İsim soy isim de alayım.
Allah razı olsun. Benim Semiha Askar.
Çok sağ olun. Sizin de isim soy isim alabilir miyim?
Kim düşünüyor güzel? Bengü Yürüm. Bengü.
Hı hı.
Bengü Yürüm.
Yüz galiba.
Tabii çıkamıyorum. altmış yedi yaşındayım çocuğum. İlk defa çıktım kapıdan dışarı. Şu sitenin içindeyim.
Hı hı.
Hı, ne yapayım? Sevindim pazarı şeyi görünce. İstediğimiz gibi bir kere telefon ettim markete. E, içindekiler hep geldi eve çürük. Beğenmedim tabii. Ama iyi oldu bu böyle. <laughs> Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz.
Bir şey değil çocuğum.
İsim soy isim de alalım.
Fatma Ateş.
Patates, soğan var, yeşillik var, enginar var.
Domates on lira. Limon ver dedi. Limon ver abi bir de.
Ispanak falan yok değil mi?
Ispanak var.
Ispanak da var.
Sevgili Gaziemirliler, İzmir
Koy bir tane de ıspanak. Yeşillik,
Kabak ister misin?
Büyükşehir Belediyesi denetiminde Sevgili Gaziemirliler, İzmir Büyükşehir Belediyesi denetiminde Seyyar Pazar kapınızda.
yeşillik de var.
Siz evinizde, pazar mahallenizde. Kapınızda. Siz evinizde, pazar mahallenizde.